Biz bize köpek diyene susacak mıyız? Biz bize köpek diyene sen köpeğin ta kendisisin diyeceğiz. Sen itsin diyeceğiz. Sert konuştuk. Videomuz kaldırıldı. Şimdi kibar bir dille Mert Hakan'ın, taklacı güvercinin, yalancı tırrakın yaptıklarına böyle tepki babında böyle kısa böyle yumuşak kelimelerle video çekmeye çalışacağız. Başarabildiğimiz kadar. Mert Hakan, bak senin şu kadarcık yüreğin varsa, bak şu kadarcık toplu iğne ucu kadar. Rams Park'a geldiğin zaman çık tribünlere bir hareket yap. Bak şu kadarcık yüreğin varsa. Eğer gerçekten klavye delikanlısı değilsen, eğer gerçekten malum takımın taraftarlarının söylediği gibi sen Fener'in ta kendisiysen, şu kadarcık yüreğin varsa Rams Park'a geldiğin zaman o yedek kulübesinden çık. Zaten ilk 11 oynayamayacaksın. Senin gibi soytarılar ilk 11'de oynamaz, ancak yedek kulübesinde tribün soytarılığı yapar. Yüreğin varsa çıkıp bir hareket yapacaksın. O zaman seni ayakta alkışlamazsam adam değilim. Ama ben seni tanıyorum. Sen klavye delikanlısısın. Sen anca böyle parmaklarınla yazar bir şeyler yaparsın. Sen kendi çıkar ve menfaatlerin için taraftarı kullanarak onlara şirin görünüyorsun. Senin kuyruk acın var. Sen Galatasaraylısın. Biz seni almadık diye Galatasaray düşmanı oldun. Bunları herkes biliyor. Ama yüreğin varsa buyurun. Abi adam bize köpek diyor, tweet atıyor, adam engellenmiyor. Ama biz bize köpek diyene köpek diyoruz, burada engelleniyoruz. Bizi dolandıran birini çıkıp burada ifşa ediyoruz, engelleniyoruz. Buradan TikTok'a sesleniyorum. Ey TikTok! Lütfen video itirazlarına adaletli bir şekilde bakalım. Lütfen. Sen Mert Hakan Yandaş'ın ne kadar bir köpek olduğunu bilmiyorsun. Ben sana anlatayım. Bu yalancı, sahtekar, insanları kandırmaya çalışan, türbün soytarısı, şarlatan, yani kelimelerimi seçerek konuşuyorum. Bu kelimelerde herhangi bir ihlal görmüyorum. Umarım, umarım bu videomu da kaldırmazsın TikTok. Yani lütfen ya. Biz bize köpek diyene susacak mıyız? Biz bize köpek diyene sen köpeğin ta kendisisin diyeceğiz. Sen itsin diyeceğiz. Yani TikTok lütfen, lütfen, lütfen. Rica ediyoruz senden. Analizlerini, itirazlarını, şikayetlerini doğru değerlendir. Rica ediyoruz.